Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda MS SQL Server üzerinde View nasıl oluştururuz ve neden oluştururuz, bu konuyla ilgileniyor olacağız. Dilerseniz arkadaşlar hemen MS SQL Server'ımı açayım. Management Studio'yu açtım ve burada Northwind veri tabanını kullanarak bir view oluşturacağız. Sağ klik New Query diyerek sorgu ekranıma geldim. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir sorgu yazalım. Kategoriler ve ürünler var biliyorsunuz Northwind örnek veri tabanında. Hangi ürünün hangi kategoride yer aldığını gösterecek bir sorgu yazalım. Ve şöyle diyelim. Select from products join categories on products nokta category ID eşittir categories nokta category ID diyorum. Kolonlarımı da belirteyim. Product name, unit price ve category ID. Özür dilerim, category name. Evet. Arkadaşlar, bu sorguyu çalıştırdığımda sonuçta karşıma bir result set çıkıyor. Bu result set'e sürekli ihtiyaç duyduğunuzu düşünelim değerli arkadaşlar. Yani sonuçta siz bir yazılım geliştirirken sürekli veri tabanıyla çalışıyor olacaksınız. Ve bu gördüğünüz sorguları, rapor amaçlı sorguları diyelim, bir sonuç üreten, bir result set üreten sorguları sık sık kullanacaksınız. Fakat C#'tan bu komutu gönderirken bu kadar ayrıntılı mı yazacaksınız her seferinde? Ya da şöyle söyleyelim daha basitçe. Sonuçta burada sadece iki tabloyu birleştirdik. Oysa siz bazı durumlarda 3, 4, belki daha fazla sorguyu, tabloyu bir araya getirecek daha karmaşık sorgular yazmak isteyebilirsiniz. Haliyle sorgular bu kadar karmaşık ise onu daha basitleştirmenin bir yolu var mıdır? Evet sevgili arkadaşlar, işte tam olarak View burada devreye giriyor ve şöyle diyor. Aşağıdaki result seti tablodaki her değişikliği algılayacak şekilde bir view haline getirirseniz şu detaylı sorguyu yazmak yerine sizin view'inizi çağırmanız yeterli olacaktır. Hemen bunu view haline getiriyorum. Bakın. Create view kategori ürün diyeyim ismine.
As diyorum. Aşağıda sorgu yazıyor. Execute ettim. Artık arkadaşlar MS SQL Server'ımda kategori ürün isimli bir view var. Haliyle ben şöyle bir şey yapabilirim. Select yıldız from kategori ürün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sanki bir tabloymuş gibi az önce yazdığım sorgunun result setini her istediğimde kategori ürün view'inden çağırabiliyorum. Hatta bir tabloymuş gibi şöyle bir şey diyebilirim örneğin. Order by unit price. Yani fiyata göre de sırala diyebilirim. Tekrar etmek gerekirse şu anda herhangi bir tablodan farksız bir tabloda yapabileceğiniz bütün işlemleri bir view üzerinde de yapabilirsiniz. Mesela devam edeyim. Where category name, tabii pardon, böyle yanlış yere yazmayalım. Biliyorsunuz ki order by her zaman en sonda olmalı. Where category name eşittir beverages dedim. Execute ettim. Ve sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi 12 tane <clears throat> kategorimi getirdi. Sadece beverage olanları ve fiyatlarına göre sıraladı. Evet. Değerli arkadaşlar, View'lerin içerisinde çok detaylar var tabii ki. Ekstra yapmanız gereken şeyler var. Mesela check option bunlardan bir tanesi. Şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Basit bir view yazayım. Create view. Satılan ürünler. Biliyorsunuz ki ürünler tablosu discontinued diye bir tane kolon var. Bu kolon aktifse satılmıyor anlamına geliyor ürün. Hemen devam ediyorum sorguma. As select yıldız from ürünler, pardon, products diyecektim. Products where discontinued eşittir 0 dedim. Ve buradan şu ilk önce sorguyu çalıştırayım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda satışı devam etmekte olan ürünler geldi. Bunu view haline getiriyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey isteyebilirsiniz. Doğal olarak. Bu view çalışırken <clears throat> Where kriterine uygun datalar insert edilebilirsin diyebilirsiniz. Bakın, o zaman bu view'i şöyle yazmalıydınız. İlk önce bir drop edeyim. View'imi sildim. Şimdi tekrar create edeceğim. Ancak bir şey ekleyerek. Sonra diyorum ki with check option. Ve şimdi oluşturuyorum. Diyeceksiniz ki bu with check option ne işe yaradı? Sevgili arkadaşlar, bir view üzerine insert yapabilirsiniz. Tabii ki bunun bazı şartları var. View tek bir tablodan oluşması lazım insert yapabilmeniz için. Aynı zamanda bu view'in içerisinde boş geçilmemesi gereken bütün kolonlarında olması gerekiyor. Insert into satılan ürünler, product name, unit price. Fakat farklı bir şey gireceğim arkadaşlar. Yani aslında insert edilmemesi gereken bir şey gireceğim. Product name test olsun. Test 5 lira diyelim. Ve discontinued kolonunu gireceğim buraya. Buraya da 1 diyorum. Şimdi benim sorgumda discontinued 0'dı ve view çalıştırırken with check option demiştim. Bunun anlamı şu değerli arkadaşlar. Eğer where kriterinin dışında bir değer girmeye çalışırsanız view kontrol edecek ve size izin vermeyecek. Hemen deniyorum. Execute dedim. Bakın, dedi ki insert ya da update işlemi reddedildi. Çünkü bir kolonda with check option var. Hangi kolonda olduğunu şöyle bakayım, belirtiyor mu? Hayır. Yalnız tabii ki biz biliyoruz ki eğer şöyle yapmış olsaydınız 0, sorgunuz hiç problem çıkartmayacaktı. Evet, schema binding gibi başka konular da var sevgili arkadaşlar. View'leri çalışırken, view yazarken daha doğrusu karşınıza çıkabilecek. Bunları da kitaplarınızdan ve internetinizde araştırmanızı ya da eğitmeninize sormanızı tavsiye ediyorum schema binding'i. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.